Ne bakıyorsun lan? Formada gözün kaldı değil mi? Şaka lan şaka güldü. Ya, pazardan aldım zaten, siz de bulursunuz. Neyse. Merhabalar dostlarım, canlarım, cunlarım, mıncık mıncık mıncır mıncır yaptıklarım, yanaklarını sıkıp patlattıklarım dermişim. Yanağını sıkıp patlatmıyorum. O nasıl iş öyle? Ben kendi yanağıma sıkamıyorum daha. İzle. Dinozor dönüşmeye başlıyorum. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün abi ben bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun sebebini sakın sormayın. Lütfen sormayın. Artık ben psikolojim bozulmaya başlıyor benim. Sebebini de bilmiyorum. otuz e, yirmi dört ya yirmi iki gün önce e, on dört yirmi bir bugün yirmi iki yirmi iki gün önce arkadaşlar artık kız e, herhangi bir kızla artık adam akıllı ilişki kurmuyorum. Yani çok fazla konuşmuyorum, etmiyorum falan filan. E, bir iki mesaj yazıp kapatıyorum direkt. Evet, zaten iki üç tane kız arkadaşım var. O, e, onlar da artık çok eskiden artık. O yüzden konuşuyorum. Onun dışında ne bir sevgili ne bir manita işleriyle artık uğraşmıyorum. Ondan dolayı bir e, beynim biliyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum ben hı? Eski e, iki bin on yedideki Safto en hayatımın en güzel zamanlarına geri dönmek için çabalıyorum. E, ama dönemiyorum çünkü o zamanlar harikaydı. Neyse. Bugün ne yapacağız? Bugün sekizinci sınıflar için arkadaşlar. Bugün sekiz, bugün bugün arkadaşlar sekizinci sınıflar. Bugün e, dokuzuncu onuncu sınıf varsa video izlemesin dermişim. İzlesinler çünkü onlar da belki bir yorumlarda tavsiye verirler arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Pardon hocam. Pardon, pardon. Oğlum pardon hocam dedim. Duydunuz mu? Neyse. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Liseye geçtikten e, yok, liseye geçince şimdi e, yapılmaması gerekenler. Yapılmaması e, hatta gerekenler yazalım öyle. Gerekenler. Şimdi yapıl tam yapılması gerekenlere bakalım. Yapı, liseye geçtim, ne yapmalıyım? Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, liseye geçtim, ne ne yaptım? Lise cehenneme hoş geldin. Liseye yeni başlayacak gençler hayatta kal. Abi bir saniye, daha liseye geçmedi. Sakin olalım. Ee, lise tamam, cehennem bir gibi bir yer olarak görülen okullar da var. Cennet o kadar olarak oh, oh, oh. olarak görülen okullar da var. Ben bu arada bir tane sakız alayım arkadaşlar. Bu artık sekizinci sakızım herhalde. Ee, ben bu arada beni hayatta dışarıda sakızla göremezsiniz. Yani öyle demeyeyim, yok. Büyük konuşmayayım, görürsünüz ama çok az görürsünüz. Ee, bu arada mavili bir şeymiş. Baya tatlı bir şey. İlk başta emeceğim bunu arkadaşlar. Bunu e, e, hayatım boyunca çünkü hiç emmedim. İlk defa bu böyle bir sakız emeceğim.
Bir şey yok. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Neyse. Ee, çekingen olmayın. Şimdi. Oo, çok çok mevzulu bir konuya geldik. Arkadaşlar çekingen olmayın. Yani arkadaşlar sizin ee, bulunduğunuz okulda bütün herkes sizin gibi olmayacak. Siz N P C misiniz? Herkes sizin gibi olmayacak. Tamam mı? Farklı farklı insanlar olacak. Farklı farklı tipler, farklı farklı düşünceler, farklı farklı fikirler, farklı farklı saçlar, gözler, kaşlar, burunlar, ağızlar. Herkes farklı olacak. Birisi keko olur. Birisi yardımsever, birisi akıllı, birisi aptal, sapto, birisi kolpacı. Her şey çıkabilir. O yüzden her, herkesle aynı konuşmayın. Herkesle aynı konuşmayın. Birisi ciddi yaklaştığı zaman veya atıyorum sizin kafanızdan bir arkadaş buldunuz. Ona mesela böyle, ona mesela ne haber lan yaptım böyle. Ama e, daha önce hiç konuşmadığınız bir e, kişiye gitti ne haber lan yapmayın. Belki adam sinirli bilir, belki değildir. Çünkü e, ben baktığım zaman arkadaşlar ben e, Süreyya plajını bilenler vardır. E, özellikle Anadolu yakasında oturanlar ve özellikle sahil taraflarına doğru oturanlar Süreyya plajını illa biliyordur. Bir duymuşlardır. Arkadaşlar e, ben orada çok görüyorum. Veya Maltepe taraflarında, Maltepe'nin ara sokaklarında çok fazla e, tabii bak benim gördüğüm, ben çünkü e, Maltepe taraflarında aslında İdealtepe'de yaşayan bir insanım. İdealtepe küçük yalı mı oluyor? Ya bilmiyorum, neyse. Özür dilerim, saygısızlık oldu, kusura bakmayın. Sakız bir anda baklava gibi bölündü arkadaşlar. Ondan dolayı bir e, kafam gitti. Neyse. E, o yüzden eğer bir insan kekoysa zaten ilk başta size gelip bulaşacaktır illa arkadaşlar. Ve okulun ilk günü sakın ezik gibi görünmeyin arkadaşlar. Böyle yapmayın. Andaval andaval bakmayın arkadaşlar. Başınız böyle dik olsun. Omuzlar dik. Böyle değil. Böyle değil, bu gardiyan gibi. Böyle normal abi. Takılın yani. Ergence şarkılar dinlemeyi bırakın. Ergence şarkılar dinlemeyi bırakın. Ve bir kızla konuşurken de arkadaşlar çekingen olmayın. Yani bir kızla tanışmak, tanışmak istiyorsanız, yani tanışmanızı tavsiye ediyorum. Yani, e, tanışın. Tanışın abi. Kızların nasıl insanlar olduğunu görün. Benim tanıdığım kız, bir kızların onundan e, örnek veriyorum, on tane kız tanımışım, benim tanımışım değil. Oha, o kadar da değil. Benim tanıdığım kızların ondan dokuzu bozuk çıktı arkadaşlar. Bir tanesi normaldi. Ee, ondan dolayı üç tane arkadaşım var. üç tane kız arkadaşım var. Ee, ve liseye geçtiğin zaman arkadaşlar atıyorum yüz kişiden doksan beş kişi sizi bir kızla yan yana gördüğü zaman "Aaa, manit değil mi?" yapacaktır arkadaşlar. Sakın aman bunlara aldırış göstermeyin. Hatta eğer sizden güçsüzse bir tane kafayı koyun derim. Ee, eğer akıl sağlığınızı bozmamak için.
Gündemi ve sosyal medyayı takip edin. Arkadaşlar ben bundan kesinlikle ee, katılmıyorum. Yani gündemi ve sosyal medyayı takip ettiğiniz zaman ne oluyor? Hayatınızda ne değişiyor? Onu anlamıyorum. Ee, çünkü ben sosyal medyayı çok takip eden bir insan değilim. Modayı falan filan. Umurumda değil abicim. Ben abicim okula formayla gidiyorum. Çoğunlukla. Ya da bir siyah tişört, gri tişört, beyaz tişört, düz renk. Alta bir tane pantolon. Bitti abi. Bitti. Ne giymemi istiyorsunuz ya? Ne giyeyim kardeşim? Ne giyeyim? Ne güzel şey işte. Sportif de duruyor. Yeniliklere açık olun. Yenilikten kastı nasıl bir şey? Şöyle galiba. Yeni bir şey denemek istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle deneyin. Kend, yani kendinize e, yatırım yapmaya çalışın. Bir kere kitap okuma alışkanlığınız olsun ya. Kitap okuyun arkadaşlar. Gelmişsiniz on üç, on dört, on üç yaşınız, on üç, on dört yaşınıza. Kitap okuyun. Yapmayın etmeyin. Geleceğinizi kazar, ka- karartırsınız. Kitap okuyun diyorum, benim Türkçem yok, farkındayım. Ya kendime ya gülecek halime ağlıyorum. Yok ağlanacak halime gülüyorum. Ya abi! Ya bokluk içinde bokluk. Neyse. Ee, dediğim gibi benim mesela ben e, çok iyi badminton oynarım. Çok iyi masa tenisi oynarım. Ufak bir tenis oynarım. Kort tenisi. Futbol normal oynarım. Ee, basketbolda ufak biraz biliyorum. Voleybolda oynarım. Böyle genel olarak yani e, çoğunluk açısından yapmadığım bir spor yok arkadaşlar. Yüzme de, yüzme zaten biliyorsunuz yaz olmadan ben çok yapmam. Ama bu yaz kendime bir söz verdim. Okul kapanıp bile her gün bundan sonra bir saat, e zaten benim evim sahile çok yakın. Bir saat yüzmeye gideceğim. Bakalım yapabilecek miyim, ne olacak bilmiyorum. Öğretmenlerinizi tanıyın. Arkadaşlar öğretmenlerinizi kesinlikle tanıyın. Öğretmenlerinizle tanışmaya çalışın. Hatta ilk haftadan bütün öğretmenlere, e, bütün öğretmenlere sohbet başladığında e, hobilerin neler, ufak ufak böyle sorular sorun arkadaşlar. Nelerden hoşlandıklarını falan sorun. E, konuşma tarzını falan iyice öğrenin arkadaşlar. Ona göre daha hocayla ders, ilk dersiniz olmadan e, onu tanıyın. Heh, anladınız mı? Hani şey olur böyle. Hani şey olur bir tane böyle ortaokullardan çocuk olur. Böyle bir konu atım, anlatılmadan önce o konuyu bilir. O konuya çalışıp gelmiştir. Önceden bakmıştır. Heh. Böyle havalı bak. Bizim sınıfta vardı böyle bir tane çocuk. Böyle kalırdım öyle. Bu nasıl biliyor la bu? Nasıl biliyor la bu? Nereden bileceksin oğlum? Sen baktın mı? Akşama LOL oynamaktan gelemiyor.
LoL'ü boş ver. Akşam arkadaşlar halı saha maçı yapmaktan gelemiyorsun. Ulan. Neyse. Dediğim gibi öğretmenleri izleyin. Derslere katılın. Ya derslere katılmayın arkadaşlar ya. Dersler pardon dur dur. Derslere katılın. Derslere neden katılın? Artık e, müfredat çok değişti. Çok zor konular var. Ufak ufak şeyler bilin. Ya gidip de şey demeyin arkadaşlar şimdi. Ben matematikten anlamam. Ya matematikten anlamayan, anlamıyorsun diye o dersi katılmayacaksın diye bir şey yok abi. Ya git bir dinlemeye çalış. Belki bir iki bir şey öğrenirsin abi. Bu benim ne işime yarayacak demeyin abi. Ben de biliyorum yaramayacağını ama yapacak bir şey yok abicim. Dayanacaksınız. Derslere katılın abi. Hem hocaların gözüne girersiniz mis gibi. Planlara olumlu bakın. Planlara olumlu bakın. Planlara olumlu bakın. Bu şey acaba, şey mi acaba? Mesela diyelim okulda bir gezi oldu. Git de şey yapmayın. Aman üf, kimi çekeceğim ben? Gıcımı kaldırıp gidemem bir yere. Yapmayın arkadaşlar. Gidin ya. Gidin bir insanları görün. Sizin sınıftan olmayan kişilerle tanışın. Onlarla sohbet edin. Yani bir görün. Okulda bir yere gidiyorsunuz. Güzel olur. Yani ve, ve ben mesela on sekiz, on sekiz Mart için görev almıştım. En başta diyordum ya keşke almasam, keşke almasaydım, keşke almasaydım ama aldım, yaptım, çok mutlu oldum. Özgüvenim bayağı arttı. Şimdi on dokuz Mayıs'ta yapacağım arkadaşlar. Ee, Gençliğe Hitabe okuyacağım. Gençliğe Hitabe'nin yarısını okuyacağım galiba. Yarısını da Avni okuyacak. Avni ile birlikte görev aldık arkadaşlar. Eğer ki video bulursak kesinlikle YouTube'a atacağım, merak etmeyin. Ee, ama çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Umarım çok güzel olur. Ee, Büyükada'da olacak arkadaşlar. Heyecanlıyım. Neyse. Oğlum ne bakıyorsun lan? Oğlum diyorum da. Sen de katıl bir şeylere. Katıl oğlum, okulda adın duyulsun. Bak mesela ben bizim okulda ee, bizim okulda değil, okullar arası turnuvada masa tenisinde birinci oldum. Badminton'da ikinci oldum. Badminton'da ikinci olmanın sebebi birazcık, neyse ben konuşmak istemiyorum. Sonra okul bittikten sonra size anlatacağım, söz veriyorum. Ee, neyse. E, tabii yaşarsan. Allah'ın izniyle inşallah. Uzun ve sağlıklı bir ömrüm ve ömrümüz, ömrünüz olur hepimizin. Amin. Ee, kurslara ve kulüplere katılın. Ya yok arkadaşlar, bunu bırakın. Kendiniz zaman ayıramazsınız ya. Bakın ben size şaka yapmıyorum. Ben eve yedide geliyorum. Kurs kulüp olmadan yedide geliyorum eve. Vapur, tren derken yedide geliyorum. Kendime ne zaman ayıracağım ya? Ne zaman ayırabilirim ki kendime? O yüzden yapmayın. Yapmayın. Sigara içen, sigara içen havalı olmuyor ya. Ya bizim okulda sigara içmeyen kız var mı? Var var. Var ya, var var.
Yapmayın abi, içmeyin ya. Sigara, alkol içen havalı olmuyor ya. Ben şimdiki e, kızlara bakıyorum. Yazık ya. Gerçekten yazık. Sonra diyorlar ki Ali Kemal niye sevgili yapmıyorsun? Niye hiç hayatında sevgili olmadı? Sevmiyorum ben abi. Ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben ben bunun için de bir video yapacağım. Bunu şimdi yapmayalım. Ayıp ayıp olmasın şimdi. Ee, liseye başlayacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aklınızda yiyorum. Özür dilerim. İki dakika konuştuk lan. Ee, başka ne var abi? Tarzını bul beyaz. Abi yok, tarzını ya bırak abi. Aşk konusuna gelmeyeceğim. Aşkı direkt abi eleyin. Aşkı direkt eleyin. Aşkı direkt eleyin. E, elemediyseniz, eleyemediyseniz özellikle. Heh, devamsızlık konusu. Abi devamsızlık yapmayın ya. Devamsızlık yapmayın. Hem hocaların size olan bakış açısı. A- anladınız mı? Devamsızlık yapmayın. Yapmayın abi devamsızlık. Biri size sır verdiği zaman o sırrı saklayın. Bakın siz sakın, yani sakın bir sırrı başkasına söylemeyin. Ben eskiden söylüyordum abi. Ben eskiden söylüyordum. Pişman mıyım? Pişmanım ama değiştirdim bu özelliğimi artık. Öyle e, bir sürü sırları hatırlıyorum. Mesela sırları not aldığım bir defterim vardı benim. Defter değil de böyle bir kağıt böyle on tane zımbalı. Gizli gizli çekmecemde gizli çekmecemde duruyor benim. Gizli çekmecem kimse bilmiyor. Neyse. Böyle. Sorular sormayı unutmayın. Büyük ihtimalle part iki gelecek arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. E bir like at ya. Ya bir like at ya. Ya bir like at ya. Ah! İzledim güzel hocam videoyu. Ah! Şimdi yatsı var. Şaka yaptım. Git kendini geliştir. Yatırımcı mı olmak istiyorsun ha? Git su iç. He? Şimdi. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ara sıra böyle şey oluyor. Bir e, şuradan böyle bir e, gaz geliyor. Buraya kadar geliyor, sonra geri gidiyor. Niye oluyor bilmiyorum. O zaman vay vay.